Selam arkadaşlar. Selam. SEVİMLİ T V kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlere sürprizlerimiz var. Şimdi öncelikle şu eve bir bakar mısınız? Bir detay görebiliyor musunuz? Evimiz şu an bomboş. Çünkü arkadaşlar biz taşındık. Bugün yeni evimizi gezeceğiz hep birlikte. Şu an biz oteldeyiz. Şimdi otelden gideceğiz evimize. Evimiz tamamlanmış. Biz bir göz attık. Şimdi sizlere de göstereceğiz. Maalesef ki taşın, taşınırken sizlere video çekemedik. Çünkü çok acilen oldu bu iş. Şimdi sizlere rahat rahat çekebileceğiz. O zaman evimizin önünde görüşürüz. Evet arkadaşlar, evimizin önüne geldik. Evimizin önü bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, King devam edecek. Şimdi burada zilimiz var bir tane. Burada da posta kutumuz var. Şimdi içeri gireceğiz. Detayları e, tabii ki de şey anlatacak. Şimdi kapıyı açıyorum. Ay bir dakika. Anahtarı alamadım. Şöyle açayım bari. Ee, arkadaşlar bu arada Mert'e King demişim. Yani yanlışlıkla oldu. Neyse devam edelim. Arkadaşlar kapıyı açarken sizlere bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey için de çok mutluyum. Çünkü buralarda benim arkadaşım var. Çok iyi, küçüklüğümüzden beri arkadaşım o benim. Ona da çok yakın olduk. Bir gün misafirliğe davet etmeyi düşünüyorum. Onda da birlikte çekerim sizlere. Şimdi kapıyı açtım. Çıktık. Evet. Girin. Bismillah diyeyim. Bismillah. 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 Şimdi kapıyı kapatalım. Arkadaşlar öncelikle burada çalışma masamız çıkıyor. Burada çoğunlukla Mert ilgileniyor. Çünkü burada kamera falan var ya da falan oyun oynayabiliyorsunuz. Burada bakın. Şöyle kart oyunları falan var ve burada kamera var. Yani evimize falan hırsız falan girerse öyle. Burada da kameralarımız var. Sonra burada yine e, şekerin oyuncakları. Burada kameramızın şeyi. Neyse şimdi devam edelim arkadaşlar. İki katlı bu arada. Arkadaşlar burası salon. Mert gelsene. Ay dur geliyorum, buraya takılmışım da ben. Hadi gideyim. Ev çok güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar burası da salon. Burada fıstık var. Fıstık aldık bir tane yanımıza. Çocuklar çok istedi. Sonra burada şeker kutumuz var. Burada arkadaşlar şöyle değişik bir oyuncak var. Mert gelsene. Ay geliyorum, tamam geldim. Burada böyle değişik bir oyuncağımız var arkadaşlar. Burada süpürgemiz var. Böyle salonumuz. Arkadaşlar burası da mu, e, banyo. Banyomuzda böyle el sabunumuz. Sonra diş fırçalarımız. Böyle maske falan var. Şampuan, şampuan. Şimdi burası da arkadaşlar en sevdiğim yer makyaj odam geldi arkadaşlar. Makyaj odamı tamamladım.
Yani burada en önemli kıyafetlerim var. Parfümlerim, kremlerim, allıklarım, yani allığım, güneş kremlerim, fırçalarım, her şeyim var, rujlarım. Böyle burası da. Şimdi ikinci kata çıkacağız arkadaşlar birlikte. Çocuklar ne yapıyorsunuz siz orada? Anne bu evi ben çok sevdim, çok. Ben de. E tabii bu kadar güzel ev sevilmez mi hiç? Biliyor musunuz sizin odanız çok güzel, oyun odası bile var arkadaşlar. Şimdi oraya çıkacağız. <gasps> Yaşasın, yaşasın. Hadi o zaman çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci katımıza çıktık. Önce şuradan başlamak istiyorum. Arkadaşlar burada çok büyük havuzumuz var. E, şimdi yağmur yağıyor. E, yaz gelince burada bayağı bir oynayacağız. Burada böyle güneş var, sahil var. Rahat oturuyorsunuz. Oh keyfim oh yani. Ee, arkadaşlar bu arada burada da et falan yapabiliyorsunuz bu şekilde. Bakın kızarmış da hatta yani sıcakmış. Şimdi gelelim bu taraflara. Çocuklar nasıl? Ben havuza bayıldım. Ben de. Anne ne zaman yaz gelecek? Gelir kızım, çok az kaldı. Hadi gelin. En sevdiğim yer mutfaktır. Mutfak düzenli olmazsa aşırı yani tikim var. Çok şey oluyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi masaları, çocukların masaları da geldi. Biliyorsunuz ki böyle masaları yoktu çocukların. Nihayetinde kavuştular. Sonra şöyle çatal ve kaşıklara e, şey sahip oldular çocuklar. Çok mutlular. Burası da buzdolabımız. Şöyle ki, Mert gelsin. Burası da buzdolabımız, dondurmamız, her şeyimiz var. Ee, burada da kahve makinemiz falan her şey yani. Şimdi buraya geçelim. Ben de geliyorum. Arkadaşlar burası da bizim oda gördüğünüz gibi. Burada elmaslarımız var, telefon. Sonra burada kıyafetlerimiz var, gardırobumuz yani. Burada resmimiz var. Burada büyük bir miktarda para e, çektik, paramız var yani. Böyle burası da arkadaşlar. Burası da e, Mert'le birlikte böyle oturuyoruz. Şey e, bilgisayarlarla falan bir şeyler yapıyoruz. En güzel kısmına geldik. Çocukların en sevdiği kısmı oyun, oyun odası. <gasps> Yaşasın. Çok güzel. Burada istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. King'cim bu senin oyuncakların. Ee, Şekercim bu da senin oyuncakların ve şurası senin oyuncakların, tamam mı güzel kızım? Çok güzel yer. Ben burada oynayacağım. Siz gidin isterseniz. Çok güzel. Bu oyuncak yaya bak. <gasps> Burada Ninja, Ninja.
Arkadaşlar çocuklar burada eğlenirken çocukların odasını gezelim isterseniz. Burası da çocuklarımızın odası. Burada tabletleri var, peçeteleri, sonra hikaye kitapları, çantaları. Burada boyama falan yapıyorlar. Burada lambaları, lambaları var. Sonra burada e, küçük bir gardıropları var. Burada da büyük bir gardıropları var. Burada da tokaları var. Bir de saati var. Saat yani. Çocuklar hadi gelin arkadaşlara veda edelim. Yani hoşça kalın diyelim. Tamam. Hadi bizim odamızda yapalım. Arkadaşlar bu arada üstümüzü bile değiştiremedik. Çünkü çok heyecanlıydık. Yani çocuklar ilk görüşü. Çünkü e, çocuklar e, gitmediler. Çünkü hastaydılar. Şimdi şimdi iyileştiler. Hem yağmur yağdığı için böyle bir şeyle karşılaştık. Arkadaşlar umarım evimizi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bize like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. O zaman ne diyoruz? Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.